Bugün anlatacağım hikaye biraz tuhaf. Çünkü sondan başlıyor. Hem de öyle bir son ki insanın aklının almayacağı türden bir mahkeme kararıyla. Evet, yanlış duymadınız. Tam 2504 yıl. Tek bir kişi, tek bir ticari girişim, yani dolandırıcılık yüzünden 2,5 bin yıldan fazla hapis cezası alıyor. Akıl alır gibi değil mi? Peki bir insan nasıl olur da bu kadar büyük bir cezaya çarptırılır? İşte bu sorunun cevabını bulmak için bu tezgahın nasıl kurulduğunu adım adım çözmemiz gerekiyor. Çünkü bu öyle sıradan bir dolandırıcılık değil. Bu inançla paranın iç içe geçtiği, binlerce insanı tuzağa düşüren korkunç bir sistem. Hikayenin merkezinde kim var peki? Kamuoyunun çok yakından tanıdığı bir isim, Jet Fadıl. Şimdi Fadıl Akgündüz yani Jet Fadıl aslında bu sahneye ilk defa çıkmıyor. Sicili epey kabarık. 90'lı yıllarda bir yerli otomobil projesi vardı mesela, İmza diye. Hani hiç yollarda göremediğimiz. Ama onun asıl olayı bu değildi. Asıl yeteneği her projesi battıktan sonra insanların dini duygularına daha da fazla oynayarak bir şekilde tekrar piyasaya çıkabilmesiydi. Ve işte geldik ustalık eserine. Caprice Gold projesi. Dışarıdan bakınca ne görüyorsunuz? İslami usullere uygun helal bir gayrimenkul yatırımı. Peki motorun içinde ne var? Klasik bir saadet zinciri. Yani sisteme yeni giren yatırımcıların parası alınıyor, eski yatırımcılara kira geliri diye ödeniyor. E bu sistemin sonu belli. Matematiksel olarak batmak zorunda. Ve sistem çöktüğünde tam bir felaket yaşandı. Bakın, mahkemeye başvuran kişi sayısı sadece 601 ama buzdağının görünmeyen kısmı çok daha büyük. Tahminlere göre 28 binden fazla mağdur var ve kaybolan para 350 milyon dolar. Dile kolay, bu on binlerce ailenin bütün birikiminin, umutlarının, hayallerinin bir beton yığınına dönüşmesi demek. Peki şimdi asıl soru şu. Daha önce projeleri batmış, sicili bozuk bir adam nasıl oluyor da bu kadar çok insanı tekrar kendine inandırabiliyor? İşin sırrı ne? Fadıl Akgündüz'ün çok büyük bir sorunu vardı. Güvenilirlik. Yani kimse ona para konusunda güvenmezdi normal şartlarda. Ama o hedef kitlesini çok iyi tanıyordu. Biliyordu ki o insanlar için banka raporlarından, finansal tablolardan çok daha önemli bir şey vardı. Dini bir otoritenin onayı. İşte o onayı, o kutsal meşruiyet damgasını nereden alacaktı? Cevabı bulmakta gecikmedi. Cübbeli Ahmet, yani Ahmet Mahmut Ünlü. O dönemde milyonlarca insanın takip ettiği, sözüne güvendiği çok popüler bir dini figür. Ve Cübbeli Ahmet sahneye çıkıp o kilit cümleyi söyledi. Ben size fetva veriyorum, caizdir. Önceden kira almanız da helaldir. İşte bu cümle, bu cümle bütün kapıları açtı. Sistemin en şaibeli kısmı neydi? İnşaat bitmeden kira almak. İşte Cübbeli Ahmet tam o noktaya helaldir diyerek binlerce insanın zihnindeki son şüpheyi de ortadan kaldırdı. Peki bu destek karşılıksız mıydı? Sadece bir iyilik miydi? Gelin şimdi işin o kısmına bakalım. Çünkü bu aslında ticari bir ortaklıktı. İlişki aslında çok basitti. Bir tür alışveriş.
Bir yanda Akgündüz, Cübbeli'nin kitaplarını, kasetlerini iddialara göre o dönemin parasıyla yüz milyarlarca liralık alıyor. Yani en büyük müşterisi oluyor. Diğer yanda da Cübbeli bu projenin en büyük manevi garantörü haline gelip caizdir fetvasını veriyor. Yani para ve meşruiyet takası. Ve bu tuzağa düşenler hani risk almayı seven yatırımcılar falan değildi. Hayır, onlar evini satıp kiraya çıkan, çocuğunun düğünü için biriktirdiği parayı, hacca gitmek için ayırdığı parayı bu sisteme yatıran sıradan insanlardı. Emekliler, tüm birikimini buraya koyanlar. Bu yüzden bu sadece bir para kaybı değildi. Aynı zamanda o insanların inancına, güvenine vurulmuş çok ağır bir darbeydi. Ve takvimler 2014'ü gösterdiğinde kaçınılmaz son geldi ve sistem çöktü. İşte o zaman hesaplaşma başladı. Hem hukuk önünde hem de toplumun vicdanında. Şimdi bakın mahkeme ne dedi? Hukuk bu işe nasıl baktı? Çok net. Bu basit bir ticari başarısızlık değil. Bu planlı, organize, nitelikli bir dolandırıcılıktır dedi. Ve her bir mağdur için ayrı ayrı ceza vererek Fadıl Akgündüz'ü tam 2504 yıl hapse mahkum etti. Tarihi bir karar. İşte şimdi en can alıcı noktaya geldik. Bir tarafta hukukun tespiti var. Sistematik ve nitelikli dolandırıcılık. Peki diğer tarafta bu sisteme helaldir diyen manevi otoritenin savunması neydi? Sadece 3 kelime. İstihare beni yanılttı. Yani savunma şuydu. Ben manevi bir yöntem olan istihareye yattım, rüyamda olumlu şeyler gördüm ama yanılmışım. Hatta daha da ileri gidip vardır bunda da bir hikmet gibi bir yaklaşım sergiledi. Aslında bu sadece bir savunma değil, aynı zamanda manevi bir iflasın ilanıydı. Düşünün, bu olay Cübbeli Ahmet'in bütün manevi iddialarını yerle bir etti. Yıllarca kürsülerden kesin bir bilgi kaynağı olarak anlattığı istihare, yanı başındaki 350 milyon dolarlık bir dolandırıcılığı göremedi. Allah'ın nuruyla bakıyorum dediği kalp gözü bu devasa sahtekarlığı fark edemedi. Hatta işin içine şantaj iddiaları bile girdi. Yani manevi radar tamamen iflas etmişti. Sonuç ne oldu? Devletin pozitif hukuku, yani bizim bildiğimiz kanunlar bu bir suçtur diyerek 2504 yıl cezayı net bir şekilde kesebildi. Ama o manevi olduğu iddia edilen radar bu apaçık suçu görmeyi başaramadı. Ve tüm bu yaşananlar hepimizin kendine sorması gereken çok can yakıcı bir soruyu bırakıyor geride. İnsan aklını, mantığını ve en önemlisi cüzdanını sorgusuz sualsiz bir otoriteye teslim ettiğinde geriye ne kalır? Cevap maalesef çok acı. Bayrampaşa'da bir türlü bitmeyen o beton yığını ve on binlerce insanın yıkılan hayalleri.